6 parça döküm granit sahan seti, 320 lira. Porselen 26 parça 6 kişilik günlük yemek takımı, 999 lira. Duvara monteli katlanabilir mutfak masası, arkadaşlar dar alanları kullanışlı bir hale getiren bir ürün, 50 lira. 56 parça 12 kişilik yemek takımı, 1250 lira fiyatı lira. 2 parça desenli ve baskılı banyo halısı, 100 lira. 13 parça tencere set, granit kaplamalı, 699 lira. Üçlü mini cam kavanoz seti, her biri 14 santim boyutlarında, toplam 25 lira. Hasır tepsi, 29 santim boyutunda, 120 lira. Altılı pamuklu el ve yüz havlu seti, toplam 195 lira. Lalbade 24'lü karışık bardak seti, toplam 219 lira. 3 adet kaktüs ve sukulent seti, toplam 40 lira. Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi 35 lira. Dijital baskılı koridor halısı, 100'e 200 santim ölçülerinde, 245 lira. Sufle ve fırın kabı, 12 santim boyutunda, tanesi 15 lira. Porselen yedili standlı baharat takımı, 320 lira fiyatı. Farklı renklerde polosu örgü ipi, tanesi 35 lira. 12'li çerezlik kase takımı, toplam 35 lira. Kütahya'dan 6 adet seramik çorba kasesi seti, toplam 70 lira. Dörtlü çorba kasesi seti, her biri 15 santim boyutunda, toplam 95 lira. Şafır çift camlı midi fırın, 50 litre kapasiteli, ayrıca kare ve yuvarlak emaye tepsi ve ızgara teli ile birlikte geliyor, 1850 lira. Berlin 3,5 litre ve 7 litre kapasiteli 2 adet düdüklü tencere, toplam 540 lira. Çift kişilik ve çift taraflı nevresim takımı, 299 lira. Çift kişilik saten nevresim takımı, 460 lira fiyatı. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet göbekli, 1 adet kelepçeli, 1 adet baton kek kalıbı bulunmakta, toplam 220 lira. Altılı porselen kahve fincan seti, 110 lira fiyatı. Toprak tencere, 24 santim boyutunda, 125 lira fiyatı. Kili yataklı kanepe, 2400 lira fiyatı. 2 adet 1 litre kapasiteli porselen yağdanlık, 120 lira fiyatı. Emaye demlik, 2.4 litre kapasiteli, 80 lira fiyatı. Altılı mutfak bıçak seti, toplam 150 lira. Masa örtüsü, 160'a 250 santim ölçülerinde, 60 lira fiyatı. 12'li erzak saklama kabı seti, 195 lira. Dekoratif aynalı duvar saati, 50 cm çapında arkadaşlar, 200 lira fiyatı.
Alüminyum döküm tava, 20 santim boyutunda, 115 lira. 5 bölmeli sunum tabak, 110 lira. Üçlü kek kalıbı seti, içerisinde 1 adet yonca, 1 adet baton ve 1 adet fırın tepsisi bulunmakta, toplam 110 lira. Tefal toz torbasız elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 1699 lira. Emsan markasına ait 8 parça çelik tencere seti, toplam 950 lira fiyatı. Delikli pizza tavası, 30 santim boyutunda, 150 lira. Dörtlü el ve yüz havlu seti, toplam 125 lira fiyatı. Yedili baharat takımı, 240 lira fiyatı. Kili dantel ve lace işlemeli otantik kırlent kılıfı, 110 lira. 15 cepli dolap içi çamaşır organizer, 80 lira. Pamuklu nevresim takımı, 165 lira. Kare bölmeli ve kapaklı kahvaltılık seti, 70 lira. Güral porselen 18 parça yemek takımı, 1299 lira fiyatı. Altılı ayaklı cam sunumluk, toplam 80 lira. Tek kişilik silikon elyaf yorgan, 280 lira. Vakum kapaklı ikili deterjan saklama kutusu, 90 lira fiyatı. Duvar saati, 30 santim çapında, 60 lira fiyatı. Dörtlü sukulent ve kaktüs seti, toplam 32 lira. Ekmek kutusu, 65 lira fiyatı. Üçlü beyaz desenli hasır sepet seti, 260 lira. 36 parça çatal kaşık bıçak takımı, toplam 350 lira. Ahşap karabiber ve tuz değirmeni öğütücü, 90 lira. Tefal toz torbasız elektrikli süpürge, 2 yıl garantili, 1699 lira. Üçlü el havlusu seti, 70 lira. Beyaz mutfak masası takımı, toplam 2499 lira. Yapay küçük Japon bahar dalı ağacı, 80 santim boyutunda, 75 lira. İzolasyonlu piknik çantası, 95 lira fiyatı. Farklı renklerde dörtlü havlu seti, toplam 80 lira. Elektrikli gözleme börek ve katmer sacı, 2 yıl garantili, 360 lira. Küçük ve zarif çiçek desenli altılı çay seti, 34 lira. Ahşap desenli ve çizgili, beşli banyo seti, toplam 140 lira. Ahşap standlı 12'li cam baharat seti, 79 lira. 9 parça kahvaltı seti, toplam 199 lira. 24 parça porselen yemek takımı, 700 lira fiyatı.
5 parça desenli tencere seti, toplam 320 lira fiyatı. Çiçek desenli emaye çaydanlık takımı, 260 lira. Mini şömine tipi elektrikli ısıtıcı, 2 yıl garantili arkadaşlar, 480 lira fiyatı. 2 katlı banyo düzenleyici organizer, 86 lira fiyatı. Çarşaflı çift kişilik nevresim takımı, 350 lira. Lavgire altılı çerezlik kase takımı, toplam 50 lira. Çift kişilik nevresim seti, 245 lira fiyatı. Nakoka tanesi el örgü ipi, tanesi 16 lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 1200 lira fiyatı. Silikon hamur açma matı ve merdane seti, 265 lira fiyatı. Lava döküm tencere, 24 santim boyutunda, 320 lira. Farklı renk seçenekleri ile Nako el örgü ipi, 29 lira fiyatı. 12 parça 6 kişilik Türk kahvesi takımı, 320 lira. Delikli pizza tavası, 30 santim boyutunda, 20 lira. 4 parça Paşabahçe Arda Türkmen hazırlık seti, toplam 55 lira. Alman kek kalıbı, 22 santim boyutunda, 399 lira fiyatı. Tek gözlü düğmeden ateşlemeli elektrikli ocak, 2 yıl garantili, 360 lira. Porselen 26 parça 6 kişilik günlük yemek takımı, 585 lira. 24 parça 6 kişilik porselen yemek takımı, 695 lira fiyatı. Pasta ve kek fanusu, tanesi 25 lira. Süzgeçli kare kase, 4 litre kapasiteli, 35 lira. Kupa ve fincan askılı standı, 45 lira. Mermer desenli ikili banyo halısı, 45 lira fiyatı. Dikdörtgen ızgara tavası, 26'ya 32 santim boyutunda, 230 lira fiyatı. Ahşap çerezlik kaseler, tanesi 15 lira. Gökkuşağı kek kalıbı, 25 santim boyutunda, 130 lira. Bakır üçlü set halinde ayran bardağı, toplam 110 lira. Erzak malzeme dolabı, 200 lira. Lav altılı magnolia meşrubat bardağı, toplam 90 lira. Karaca standı mikser, 1500 watt gücünde ve 5 litre kapasiteli, 2599 lira. Dertsiz masa örtüsü, 45 lira fiyatı.
Bambu desenli dijital hassas mutfak terazisi, 60 lira. Ayaklı kek standı, 65 lira fiyatı. Altılı mutfak bıçak seti, toplam 150 lira. Ayarlı ahşap kamp masası, piknik masası, 250 lira. Granit sarma tenceresi, 26 santim boyutunda, 350 lira. 12 parça bambu tabaklı Türk kahvesi takımı, toplam 130 lira. Askılı raf düzenleyici sepet, 50 lira fiyatı. 24 parça 6 kişilik kare yemek takımı, 590 lira. Eşofman 6 kadın, 89 lira. Arkadaşlar, önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. 12 parça 6 kişilik Türk kahvesi takımı, 320 lira. Ayaklı kek standı, 65 lira fiyatı. Çift taraflı ve baskılı kırlent kılıfı, 35 lira. Kırmızı kokina çiçeği seti, 90 lira fiyatı. Pamuklu ve çift kişilik nevresim seti, 180 lira fiyatı. 6 adet cam ayaklı sunumluk kase takımı, toplam 95 lira. Emaye gözleme tavası, 30 santim boyutunda, 120 lira. Çift kişilik ve çift taraflı nevresim takımı, 110 lira. Beyaz mermer desenli üçlü zigon sehpa takımı, 400 lira. Karaca ikili baharat değirmeni, 25 lira. 12 parça çerçeve görüntülü MDF tablo seti, 160 lira fiyatı. 6 adet mutfak saklama kabı seti, toplam 40 lira. 6 adet saklama kabı seti, toplam 110 lira.